Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yağlı kıl biber turşusu hazırlayacağız. Bir gün içerisinde tüketebileceğiniz ya da aylarca saklayabileceğiniz, her öğüne çok yakışabilecek çok güzel bir tarif. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifime 2 kilo kıl biberimi fasulye gibi ayıklayarak başlıyorum. Bıçak kullanmanıza gerek yok. Elinizle aynı büyüklükte olmak üzere böyle biberinizi baş kısmını ve diğer bölümlerini kırarak başlayabilirsiniz. Bütün biberlerimi kırdıktan sonra bol suyla yıkamaya başlayacağım. Toplamda 2 kilo kıl biber kullandım. Benim biberlerimin içerisinde acı da vardı. Dilerseniz acı da ilave edip daha da lezzetli hale getirebilirsiniz. Biberlerimi güzelce ayıkladım ve hepsini hemen hemen aynı boyutta parçaladıktan sonra bol suyun içerisinde birkaç kez yıkadım. Biberlerimi iyice yıkadıktan sonra süzgece alıyorum ve hemen yan tarafta bir kabın içerisinde ıslı olan sarımsaklarımı soymaya başlıyorum. Ben sarımsaklarımı her tarifimde, her turşu tarifimde ya da sarımsak kullanacağım tarifte birkaç saat öncesinden ıslatır, kolayca soyarım. Evet, artık turşumuzun sosunu hazırlamaya başlıyoruz. 3 su bardağı su ilavesi yaparak tenceremin altını yakıyorum ve diğer malzemelerimi şöyle kısaca sizlere tanıtmak istiyorum. Ben ev yapımı üzüm sirkesi kullandım. Ayçiçek yağı ve zeytinyağı kullanacağım. 1 su bardağı kara üzüm sirkesi ilavesi yapıyorum suyumun içerisine ve 1 su bardağı zeytinyağı ilave ettikten sonra biraz daha hafif olsun diye tadı zeytinyağı baskın olabiliyor. Yarım su bardağı da ayçiçek yağı ilavesi yapıyorum. Dilerseniz tamamını zeytinyağı kullanabilirsiniz. Sıvı yağımı da ilave ettikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yapıyorum. Tenceremin altını yakmıştım zaten suyumu ilave ettikten sonra. Şimdi malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Şeker ve tuz eriyene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Tamamen erimesini, hızlıca erimesini sağlayalım. Zaten birazdan kaynamaya başlayacak. Hızlı bir şekilde kaynıyor. Az bir sosumuz var. Geniş bir tencere tercih ederseniz biberlerimiz daha güzel bir şekilde bütün sosu emecek ve içinde hemen kolayca sapsarı olacak. Ben şimdi kaynayan sosumun içerisine biberlerimi ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kısık ayarda tamamen sararana kadar bu işleme devam ediyorum. Mutlaka ara ara karıştıralım ki bütün biberlerimiz tamamen sararsınlar.
Biberlerimin neredeyse tamamı sararmak üzere. Artık şişelerimi bir taraftan hazırlamaya başlıyorum. Şişelerinizi daha önce bulaşık makinesinde kaynar kaynar yıkayabilir ya da kaynar suyun içerisinde de bekletebilirsiniz. Ben bulaşık makinesinde yıkamıştım ama yeni kapaklar kullanacağım için kapaklarımı böyle bir kabın içerisinde kaynar suyun altında kaynar su soğuyana kadar bekletmek istiyorum. Bu işlemleri daha öncesinde yapmıştım sosumu kaynatırken, onu da belirtmek istiyorum. Kapaklarımı bir müddet en azından 10 dakika kadar kaynar suyun altında beklemesi gerekiyor ve gördüğünüz üzere bütün şişelerimi de yine kaynar suyla şöyle bir çalkalıyorum. Şişelerimi de ayarladıktan sonra tamamen sararmış olan turşularımı hızlıca şişelerime paylaştırmaya başlıyorum. Biberlerimin tamamı sarardı. Artık ayıklamış olduğum ve doğramış olduğum bir baş sarımsağımı turşumun içerisine ilave ediyorum ve sonrasında 20 dal kadar maydanozu, ince kıyılmış maydanozu da içerisine ilave ediyorum. Bunları bu esnada ilave etmemiz lazım ki turşumuz böyle yemek tadında olmasın. Sarımsağı öncesinde ilave edip pişirirsek biraz ağır olacaktır. Turşu değil de biraz daha kahvaltılık tarzı olacak. O yüzden sarımsağımızı daha sonra ilave ediyoruz. Maydanozumuz da biraz diri kalsın diye yine bu esnada ilave edip hızlıca hazırlamış olduğumuz şişelerimizin içerisine turşumuzu paylaştırmaya başlıyoruz. Şişelerimize eşit orantıda turşu sosunu dağıtabilmek için ilk önce biberlerimizi bütün şişelere eşit oranda dağıtmaya dikkat edelim. Hatta hepsini doldurduktan sonra kaşıkla, bir kaşık yardımıyla düzeltelim ki ne kadar aldığını, ne kadar boşluk kaldığını görebilelim. Güzelce düzelttiğiniz zaman gayet bol bir şekilde turşu alıyor. Ben küçük şişelere doldurdum. Çünkü her açtığımda bir defada bitmesini istiyorum. Dilerseniz kalabalık aileyseniz yarım litrelik şişelere de yapabilirsiniz. Ben toplamda 2 kilo kıl biber kullanmıştım. Gördüğünüz üzere 6 melik şişe turşum çıktı. Bütün hepsini doldurduktan sonra bakın kaşıkla düzeltiyorum ve üzerine sosunu paylaştırarak bütün şişelerimin kapak bölümünü silerek sıkı sıkı o kaynatmış olduğum kapakları takacağım. Ama öncelikle kaynar suyun içerisinden çıkarıp kurulama beziyle kapaklarımı iyice kurulayacağım. Şişelerimizin kapak atmasını istemiyorsak mutlaka şişelerin ağız bölümlerini güzelce kurulama beziyle temizleyelim ve kapaklarımızı da iyice kurulayalım. Kesinlikle sıvı bulundurmayalım. Ne kapaklarda ne şişe ağız bölümlerinde. Gördüğünüz üzere sadece şişelerimin ağız bölümlerini silip kapaklarını sıkıca kapatıyor ve bir kenara alıyorum. Kesinlikle ters çevirmiyorum. Bu şekilde hiç dokunmadan 2-3 saat kaldığı zaman şişelerimiz gayet güzel bir şekilde vakumlanıyor. Ters çevirmeye gerek kalmıyor.
Şişelerim soğuyana kadar bekledim. Gayet güzel bir şekilde vakumlanmışlardı. İster bir gün sonra ister aylar sonra açıp rahatlıkla tüketebilirsiniz. Karanlık ve serin bir yerde saklamanız yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.